Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün menümüzde mayasız börek tarifimiz var. Yapmaya geçelim. Evet, iki adet yumurtamız var. İlk başta yumurtamızı boşaltıyoruz. Evet, üç yemek kaşığı yoğurdumuz var. Yoğurdumuzu boşaltıyoruz. bir su bardağı yağımızı boşalttık. bir su bardağı sütümüz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu boşaltıyoruz. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Güzel bir şekilde çırptık. Alçığını boşaltalım. Sonra bir paket kabartma tuzumuz var. Kabartma tuzumuzu verelim. Şu anda elimizde dört su bardağı unumuz var. Yavaş yavaş unumuzu veriyoruz. Evet. Güzel bir şey. Evet. Spatulamızı bırakıyoruz şimdi. Elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Şu kadar unumuz kaldı, az daha un verelim. Evet, hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurduk. Size şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bu şekilde size gösterelim. Evet. Tezgahımızı hazırlayalım. Evet. İç harcımızı hazırladık. Biz içine kaşar, beyaz peynir, maydanoz, pul biber koyduk. Bunlar güzel bir şekilde karıştıracağız tabii. Şu şekilde. Evet. Harcımızı karıştırdık. Yanımıza koyalım. Biz hamurumuzu beklemedik. Ama siz zamanınız varsa siz yirmi dakika bekletebilirsiniz. Biz size bu şekilde göstereceğiz. Şu şekilde göz kararı yüz yirmi gram ayarlıyorum. Evet, bir tane küçük çıktı. Onu da yanına koyalım. Şu şekilde. Bezelerimizi şöyle güzel bir şekilde tabii bir şey altına hamur koy serpelim. Bu şekilde bezelerimizi biraz sert geldi. Evet, on iki beze elde ettik. Şu şekilde kabımıza koyalım. Tabii birbirine yapışmasın diye üstlerine az bir şey un koyalım.
Evet. Bir tane beze alıyoruz. İlk başta tabii bezenin altına unluyoruz. Şu şekilde bezemize koyalım. Şu şekilde. Şu şekilde yavaş yavaş bezemizi açalım. Az daha unlayalım. Yavaş yavaş bezemizi açalım. Az daha unlayalım. Sonra şu şekilde serelim. Şu şekilde koyalım. Şu şekilde yavaş yavaş hamurumuzu aça aça gidelim. Evet, şöyle yavaş yavaş bırakalım. Evet. Bu büyüklük bize yeter. Şimdi ilk başta içini güzel bir şekilde alıyoruz. Şu şekilde. Her yerini yağlıyoruz eşit bir şekilde. Sonra içimizi de şu şekilde. Biz hem kaşar hem beyaz peynir kullandık. Siz kıyma kullanabilirsiniz. Sonra şu şekilde az bir şey katlayalım. Şu şekilde üstüne koyalım. Şu şekilde. Fazla sıkmadan yavaş yavaş götürelim. Sonra şu şekilde biz böyle bir şekil verdik. Tepsimize koyalım. İkin... Evet, tepsimize güzel bir şekilde dağıtmadan alalım. Tepsimize koyalım. Evet. Aynı şekilde ikinci bezemizi alıyoruz. İlk başta altına hamurumuzu koyuyoruz. Şu şekilde koyuyoruz. Tahtamızı alalım. Eşit bir şekilde yavaş yavaş açmaya başlayalım. Tabi arası unlayalım.
Tahtamıza saralım. Şu şekilde saralım. Bunu tabi bunu bol kullanıyoruz. Yırtılmasın diye. Şu şekilde koyalım. Size göstermek için şu şekilde açalım. Şu şekilde açalım. Az daha unlayalım. Az daha unlayalım. Yavaş yavaş bu şekilde açıyoruz. Açıyoruz. Bu büyüklük bize yeter. Aynı şekilde gene güzel bir şekilde her yerini yağlıyoruz. Şu şekilde yağımızı yedirelim. Evet. İçimizi de güzel bir şekilde eşit bir şekilde verelim. Kenarımıza atalım. Evet, şu şekilde aldık. Şu şekilde sardım. Tepsimize koyalım. Evet. Böreklerimizi yaptık. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Bir adet yumurtamız var. iki yemek kaşığı yağımız var. Bunları güzel bir şekilde karıştıralım. Koyalım. Sosumuzu sürüyoruz. Her yerine güzel bir şekilde süreceğiz. Evet. Sosumuz hem renk verecek hem tat verecek. Ben de gel. Evet, güzel bir şekilde sosumuzu sürdük. Şimdi çörek otu susamla biz karıştırdık. Şu şekilde üzerine veriyorum. Toplam on iki tane adetimiz var. Evet, öbür tepsimizi de alalım hemen yanına. Evet. Önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımıza gönderiyoruz. Şu şekilde. Bunu koyalım.
otuz beş dakika geçti. Tabi ara sıra böreklerimizi kontrol ettik. Pişmişler. Şöyle size gösterelim. Biri ve diğeri. Tamam. Evet. Evet. En güzel yerine geldik sunumumuza. Size şöyle gösterelim. Çıtırlığını size gösterelim. Evet, sizin için şöyle keselim. Bu şekilde. Evet. Şöyle içini gösterelim size. Kaşarımız erimiş. Evet. Tadına da bakalım. Evet. Şöyle gösterelim. Evet, tadı mükemmel. Çok pratik. Beklemeye gerek yok. Mayasız yaptık sizin için. Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.